Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum. Ses bilgisindeki ilk videomuz ve bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Ses bilgisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Siz konuyu çalıştıktan sonra bu videolara bakıp konuyu pekiştirebileceksiniz. Hemen ilk soruma bakıyorum. Diyor ki hangisinde diğerlerinden farklı bir sebepten ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır? Farklı bir sebep dediği zaman arkadaşlar sözcük ya yapım eki alarak arkadaşlar ünlü düşmesine maruz kalmıştır ya da çekim eki alarak. Şimdi yapım eki aldığında artık yeni bir sözcük türetir. Çekim eki aldığında sözcükte anlam değişmeyecektir değerli arkadaşlarım. Bakalım bu konuda fikrini, bakın bu normalde fikirdir. Fikir, fikrini. Anlam değişmiş mi arkadaşlar? Fikir hala fikir değil mi? O zaman burası çekim eki alarak arkadaşlar düşmeye maruz kalmıştır. Peki şuraya bakıyorum. İşinden ayrılmamak. Bakın ayırmaktır normalde bunun kökü. Ayırmaktan ayrılmak olmuş arkadaşlar. Ayırmak ve ayrılmak aynı şeyler değil. Yani buradaki düşme yapım eki sonucu meydana gelmiştir. Gömleğinin kolları sıyrılmış, yakası açılmış, düğmeleri kopmuş, koşmaya çalışıyor. Bakın sıyrılmış sözcüğüne bakın değerli arkadaşlar. Bakın bunun kökü sıyırdır, sıyır. Sıyırmaktan sıyrılmak olmuş. Sıyırmak ve sıyrılmak aynı şey mi? Değil değerli arkadaşlarım. Yani bu da yapım eki almıştır. Zaten cevabımız doğal olarak A şıkkıdır ama biz diğer şıklara da bir bakalım. Yılan gibi kıvrılan, bak kıvırmaktan kıvrılmak olmuş. Yapım eki almış. Savrulan, savurmaktan savrulmak olmuş değerli arkadaşlarım yapım eki. Yapım eki, yapım eki, yapım eki, yapım eki, A şıkkı, çekim eki değerli arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Diyor ki bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi kar yağışı yağ. Şimdi arkadaşlar ben yağı zaten alamam. Niye alamazsın hocam? Çünkü zaten arkadaşlar yağ kök halindedir. Şimdi değerli arkadaşlarım ses olayları nerede olur? Kökte olur mu? Kökte olmaz değerli arkadaşlarım. Ekte olur. Ekte, ekte. Peki bir bakalım. Hızla bak. Normalde bu nedir? L, la, yani bu iledir değil mi? Ne olmuş arkadaşlar? İ sesi düşmüştür. Peki burada bir ünlü düşmesi var mı? Var. Devam edelim. Etmektir, ederse olmuş. T, D'ye dönüşmüş. P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşmüş. Bunun adı nedir? Ünsüz yumuşamasıdır değerli arkadaşlarım. A gitti, B gitti. Peki yollar kapanacaktı bak.
K ve T yan yana ekte. Bak kapanacak D'dır normalde. K sesi D'yi neye çevirmiş? T'ye çevirmiş. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Arkadaşlar K ve T yan yana. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Ünsüz benzeşmesi diyeceğiz. Peki ulamaya bakalım. Ulamada arkadaşlar kuralım ne? Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak. Yalnız arada noktalama işareti olmayacak. Noktalama işareti varsa ulama yoktur değerli arkadaşlarım. Kar yağışı bu hızla devam ederse bak. M ile bitmiş, E ile başlamış. Güzel. Peki hocam ünsüz düşmesi var mı? Bakalım arkadaşlar ünsüz düşmesi. Kar yağışı bu hızla devam ederse yollar kapanacaktı. Ünsüz düşmesi yoktur değerli arkadaşlarım. O zaman cevabım ne olacak? E şıkkı olacak. Peki güzel bir soru daha. Sevgili arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Hemen bakalım. Ağaçların bile sıhhatine imrenerek yürürdüm. Ben de onların arasındaydım ve onların arasında günlerim geçip gitti. Bak normalde bu nedir? Git di'dir değil mi? D, di. Geçmiş zaman ekidir d, di. Ama T sesi ne yapıyor fıstıkçı Şahap ünsüzü? D'yi kendisine benzetiyor. D'yi neye çeviriyor? T'ye çeviriyor. O zaman ünsüz benzeşmesi vardır sevgili dostum. Bazen bir gülücük, bazen bir gülücük gibi çiçeklerin çokça, bak burada da var aynı durum. Açtığını bak K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş. P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması da gitti. Fark ederdim. Yalnız yalındır bu değil mi arkadaşlar? Yalından nedir? Yalnızdır arkadaşlar. Bakın I sesi düşmüştür. Yani arkadaşlar sözcük türerken ünlü kaybına maruz kalmıştır. Hani ilk soruyu çözdük ya, hatırladınız mı arkadaşlar? Bu da aynı durum. Ben de meşhur bir hastalık vardı. 8 yaşımdan ben çekiyordum. Sana bunu hiç söyleyemedim. Peki hocam ünlü daralması, ünlü değişmesi hangisi var? Bakın arkadaşlar. Sen bene dikkat edin. Bak bunlar ek aldığında ne oluyor? Ünlü değişimine maruz kalıyor. Normalde sendir sana olmuş. Bendir bana oluyor. Ünlü değişimine dikkat edin arkadaşlar. Ünlü daralması yoktur ha burada. Bakın her yor gördüğünüzde de ünlü daralması vardır demeyin. Birazdan bununla da ilgili bir soru çözeriz. İnşallah karşımıza çıkacaktır.
Hangisinde ulama yoktur? Arkadaşlar ulama en kek olanıdır. Yani sınavda ben öğrencilik yıllarında ulamayı görünce sevinirdim. Çünkü garanti şık en basitti oydu değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar ulamanın şöyle bir özelliği var. Noktalama olmayacak. Bakın unutmayın, noktalama olmayacak. Noktalama varsa ulama yoktur. Bütün meseleleri kısa sürede çözmeye çalışmak. Çalışma, burada bir şey görünmüyor arkadaşlar. Neyse. Durdum oysa şurada var. Yarınlar daha güzel olacak, daha umut verici. Bak. Güzel olacak. Gördün mü? Ulama var. Hayatın akışında bak burada da var. Evin güneş alan burada da var. O zaman cevabım ne olur değerli arkadaşlarım? E şıkkı olur. Evet, çok güzel bir soru daha. Altı çizili sözcüklerde görülen ses olayı demiş. Hangisi? Bak. Normalde bu nedir? Yürek. Yürek. D'dir. Bulunma hal ekidir. Fıstıkçı Şahap ünsüzü ne yapmış arkadaşlar? D'yi T'ye çevirmiş. Yani kendisine benzetmiş. Ünsüz benzeşmesi. Bak aynısı burada da var. Kitapda. Kitapta diyoruz değil mi? Sokakta, balkonda. Bak diyor ki ses olayı hangisidir? Bak hepsinde ne var? Ünsüz benzeşmesi var. Cevabım D şıkkı olacak sevgili arkadaşım. Devam edelim. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi büyük hem de küçük ünlü uyumuna aykırıdır? Arkadaşlar bakın şu soruyu çözmeyin. Çünkü sorulmuyor değerli arkadaşım. Hocam siz niye çözdünüz? Yanlışlıkla karışmış arkadaşlar araya. Bakın bunu çözmeyin arkadaşlar. Sorulmuyor. Yıllardır sorulmadı. Zaman kaybı olmasın değerli arkadaşlarım. Şuna bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ünlü daralması vardır? Bakın güzel bir soru. Hemen bakıyorum. Buraları çok ağaçlı, çok sulak, çok meyveli ve serin. Bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Oluğun altına bir sepet iri, olgun renkli şeftali koymuşlar. Bir şey yok. Başı bağlı, saçları iki örgülü, ayağı tarkunyalı sarışın küçük bir köylü kızı bana sordu. Yer misin amca? Bir şey yok. Aldım şeftalinin buz gibi kabuğu ısınırken dudaklarımı adeta yaktı. Ağzıma meyvenin öz suyu doluyor. Şimdi hocam doluyor da ulama var, ünlü daralması var mı? Bakalım arkadaşlar, ünlü daralması var mı? Şimdi ünlü daralmasını nasıl buluyoruz? Hemen yazıyorum değerli arkadaşlarım. Doluyor diyor bak. Bu dolmaktır. Yor almış, araya bir tane ünlü girmiş bak. Dolmaktan dol artı yordur, doluyor olmuştur. Yani ben burada daralma var diyemem. Ama şu şekilde olursa bak.
Ağlamaktır. Yor alır ne olur? Ağlıyorum olur değerli arkadaşlar. Ağlıyorum olur. Bak ünlü ne yapmış? Daralmış. İkisini karıştırmıyoruz değerli arkadaşlar. Peki buradan daha güzel bir yer, bu zevkten daha büyük bir zevk olmaz diye bak. Diyeye dikkat değerli arkadaşlar. Öğrenciler sürekli yora bakar ama bak bu nedir demektir. E hal ekini alır arkadaşlar. Pardon, E zarf fiil ekini alır. Araya Y kaynaştırma girer ve daralma meydana gelir diye şeklinde karşımıza çıkar. Diyeye dikkat edin arkadaşlar. Diye de daralma vardır. Yani daralma her zaman da yor ekinde olmaz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tam sorunun ortasında annem içeri girdiği için ben <laughs> soruyu tekrar çözmek durumunda kaldım. Kusura bakmayın, karalamışım ama devam edelim. Evet, diyor ki hangisi yoktur? Bakın yürek yüreğindeki demiş. K sesi G sesine dönüşmüş arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması. P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşmüş. Hüzün sözcüğü hüzünden hüznü olmuş arkadaşlar. Ünlü düşmüş. Değil mi? Hangi dizeler anlatmıştı? Ş ve T arkadaşlar bakın. Fıstıkçı Şahap ünsüzleri yan yana. Değerli arkadaşlar ünsüz benzeşmesi normalde anlatmıştı olması lazım. Yani bu d'dır arkadaşlar. P, Ç, pardon arkadaşlar fıstıkçı Şahap ünsüzleri ne yapıyor? Kendisinden sonra gelen C, D, G eklerini kabul etmiyor. Bunları Ç, T arkadaşlar K çeviriyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Peki susmuştu ne diye? Şimdi bak bu aslında demektir. Demek ne yapıyor? Zarf fiil ekini alıyor, E'yi alıyor ve araya kaynaştırma giriyor. D'ye diye olmadığı için arkadaşlar E sesi i'ye dönüşüyor. Yani ünlü daralması meydana geliyor. Cevap ünlü türemesi. Ben ÖSYM'nin yerinde olsam daralmada şunu sorarım arkadaşlar. Emin olun en az 500 bin kişi şu sözcükte düşer. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Moral bozmak yok. Yola devam değerli arkadaşlar.